Arkadaşlar, bugün sizlerle bu korku oyununa devam ediyoruz. Şimdi ben e, bu yüz liraydı. Ben bunu yüz liraya aldım ama kendisi ama almaz olaydım, çok kötü. E, ve yüz kırk dört liram var. Bu arada oyundaki para gerçek para değil. En bir de size bir şey göstermek istiyorum.
Kasası gibi bir şey.
Şimdi abi ben böyle bir video çektim, tamam.
Görüyor musun?
Bak dur. Bak. Evini biliyorum. Melih yazmış birisi. Evet. Bak bunu kesin Çınar yazdı. Bak Çınar, bu videoyu izliyorsan izliyorsundur. Ve oyuna devam. E, hadi ya. Tamam. Evet, başlıyoruz. Başladık. Böyle piksel piksel aşırı kötü bir mod. Ama yani mod değil de yani. Böyle işte. Baya kötü. Ya yemin ediyorum payas yapıyor. Hemen dolaplara bakıyoruz. Abi geldiler abi. Abi geldiler. Hello. On beş. Vallahi geliyor. Gidiyor güzel. Nereye gidiyor? Üst kata gidiyor. Üstten biz ne yapacağız? Tabii ki de üst kata gideceğiz. Heh, tamam, bir tane bulduk. Bir tane daha. O güzel. Göz simgesi de bulduk. Seni de alayım. Güzel. Bakalım. O güzel güzel. Abi geldiler abi. Benim olduğum katla bu arada. Anladım. Burada e, bunun yok bu değil de şu normal olanla Zoe modda denedim bir acaba nasıl diye. Bak normalde çok yavaş geliyor da Zoe modda vitesi üçe almış öyle geliyor.
Bir de benim kuzenim bunu kabus modunda bitirmiş. Şey diyordu, bayağı hızlı geliyor diyordu. Herhalde kabus modunda da vitesi direkt altı alıyordu. Öyle geliyordu herhalde. Neyse on bir tane bulduk. Hop. Tamam. O güzel. Allah. Kapıyı açabiliriz. Ya sen testereyi almadın mı? Neyse. Herhalde bulamamışız. Hala hiçbir şey yok ya. O piti piti kayamela sepeti terazi lastik cimlas.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimlas.
Hmm. Üç mü? Yani bir yere git ya. Ve tabii ki de olmazsa olmaz reklamlar. Her neyse. Şimdi ha, bence ben burayı açayım ya. yüz doksan yedi e, payam var. iki yüz kırk yedi e, şey var, param var. Ve iki yüz doksan yedi e, param var. Bir de bunu acaba acemi mod nasıl diye bakacağım. Hani Allah aşkına acemi mod nasıl yani merak ettim. O yüzden. Neyse. altı. Oğlum Allah aşkına bu kadar yer değil ya. Oha. Üç, e, e, oyun bitti. Neyse acemi mod böyleymiş. Zaten acemi modda da kaybeden yani. Bakalım. Allah aşkına bu hareket ediyor mu bu? Evet tamam, acemi mod da bu kadar da şey değil ya. Lan oğlum normalde yaratığın beni kovalaması lazım. Ben yaratığı bulmaya çalışıyorum yani. Yaratık beni bulması lazım. Ben yaratığı bulmaya çalışıyorum ya.
Nerede oğlum bu? Bu ne oğlum? Bu mu? E bir arada bu hareket etmiyor bildin. Neyse. Bari kendime bakayım ya. Ya yemin ediyorum çok yakışıklıyım ya. Lan oğlum tamam da size... Demek ki acemi modda ölünüyormuş. Üç para kazandım. Neyse. Neyse. Bir de kolay modda bakalım nasılmış. Bakalım. on iki. Yani okey. Böyle zorda galiba otuz tane istiyordu. Şu para keselerinden. Para kesesi mi ondan da emin değilim de neyse. Güzel gidiyor şu anda. Bakalım ne kadar hızlı gidiyor. Geliyor yani. Okey. Yani çok da hızlı gelmiyor da yine de birazcık yavaş geliyor. Geri gitti. Geri geliyor. Geri, git, geri gitmiyor. Bakalım kendime. Oh my god. Saçlar e, şekil. Ah! Neyse. İki paya ne ya? Neyse. Ve sonunda burayı açabiliyorum. Satın aldım ve evet, sonsuz mod. Ölmeden önce mümkün olabildiği kadar çok para toplamaz. Topla eşyaları yerinden olsun. Canavar zamanla güçlü. Aa, şey, e, düşmanımız, yani bizi öldürmeye çalışan düşman işte e, zamanla daha güçlü oluyor. on sekiz falan falan filan. Neyse. Evet, beklememiz lazım. Ya da sen de hadi ya. Hastane yüklendi. Allah Allah. Ciddi misin oğlum? Neyse. Ee, heh, tamam.
Ve evet. Bu sefer de et topluyoruz. Ve o yeşil şişe. Bu ne? Ha. Ve bu sefer bir he. Hem para kesesi topluyoruz hem de şişe mi? Hem de şu etlerden herhalde. Aa, bu arada şey e, düşmanımız böyle herhalde eti düşmana veriyoruz. Yani şey için. Ha bak iyi çocuk diyor Allah. Hani böyle köpeklere et verilir ya, iyi çocuk falan derler. Yani herhalde öyle bir şey olabilir. Bu arada bu şişeler bana özellik veriyor. Hey, hey. Geldi. Ağzı da kocaman. Mesela herhalde etleri şey için, e, bizi yakalamaması için. Gene basıyoruz. Tabii efendim. İyi çocuk dikkat et, dağıtmak için içi et topla ve fırlat. Her şey fırlatıyor musunuz işte çiğ etleri? Yani bakalım ne verecek, Allah bilir. Güzel e, hız verdi. Hop güzel. Aşağıya bir bakalım. İnşallah hasta aşağıda değildir. Büyük ihtimalle aşağıda ama neyse. Bir de bu, bu map'i de ilk defa görüyorum. Güzel. Güzel. Bakalım. Neyse. Olsun. Evet oğlum. Aşağıda bu arada yukarı çıkıyor herhalde. Değilmiş. Neyse bu arada siz de abone olup like atmayı unutmayın. Allah aşkına bir para ne ya? Neyse arkadaşlar, e, e, ben şimdi böyle para kasayım. E, şeyi açalım. Burayı açalım. Açalım ne ya? Açayım öyle. Zaten dört bölüm sadece. Bunlar eklenti. Neyse.
Hmm, yani. Neyse e, boya abi kazan abi sen kazana giymişsin diye. Kazanın içinde ne yapıyorsun? Elinde de bıçak gibi bir şey var. Neyse e, abone olup like atmayı unutmayın. E, bu videodan bu kadar. Hadi bay bay.